Merhaba gençler, dersimize hoş geldiniz. Bu videoda koordinat eksenini tanıyacağız. Ne demektir koordinat ekseni? Bakın, bir tane x sayı doğrumuz var. X sayı doğrusunun şu sağ tarafı pozitif sayılardan oluşuyor. Sol tarafı negatif sayılardan oluşuyor. Şurası başlangıç noktası arkadaşlar. Bir tane de y sayı doğrusu var. Y sayı doğrusunun da üst tarafı pozitif sayılardan oluşuyor. Alt tarafı negatif sayılardan oluşuyor. Burası başlangıç noktası. Dolayısıyla başlangıç noktalarından dik bir şekilde bu iki tane sayı doğrusunu kesiştirmişiz arkadaşlar. Şimdi nasıl göstereceğiz biz bu noktaları? Tabii iki tane sayı doğrusu olduğu için her iki sayı doğrusunda da noktanın karşılık geldiği sayıları göstermemiz gerekiyor. Onun için biz koordinat düzleminde herhangi bir nokta gösterirken bu şekilde iki sayıyla ifade edeceğiz. Bir noktanın ismini büyük harfle göstereceğiz. Bir de açık parantez şeklinde şöyle bir sıralı ikiliyle ifade edeceğiz. Şu birinci sıralı ikili x sayı doğrusunda noktanın karşılık geldiği sayıyı, ikinci yani virgülden sonraki sayı da y sayı doğrusuna baktığımız zaman hangi sayıyı gösterdiğini göster- gösterecek bize arkadaşlar. Örneğin A noktası x eksenine baktığımız zaman beşi gördüğü için buradaki A değeri beştir. Y eksenine baktığımız zaman dördü gördüğü için arkadaşlar Y değeri de dörttür. Buradaki birinci sayıya yani x'e karşılık gelen sayıya biz apsis diyeceğiz. İkinci bileşene yani y eksenine karşılık gelen sayıya da ordinat diyeceğiz arkadaşlar. Bakın burada herhangi bir noktanın x eksenine uzaklığı mutlak değer b ile gösteriliyor. Yani x'e olan uzaklık ikinci bileşenin mutlak değeridir. Niye? Çünkü şuradaki A noktasının x ekseniyle arasındaki uzaklık dört birim gördüğümüz gibi arkadaşlar. Aynı şekilde A noktasının y eksenine olan uzaklığını da birinci bileşenle ifade edeceğiz. Yani herhangi bir noktanın x ve y eksenlerine olan uzaklıklarını bu şekilde ifade edebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bir de gördüğümüz gibi biz dört bölgeye ayırmışız koordinat düzlemini. Bir birinci bölge dediğimiz hem x'in artı hem de y'nin artı olduğu bölgemiz var. İkinci bölge dediğimiz x'in eksi yani birinci bileşen değerlerinin eksi, ikinci bileşen yani y'nin artı olduğu bölgemiz var. Üçüncü bölgede arkadaşlar hem birinci bileşen eksi hem de ikinci bileşen eksi oluyor. Eksi eksi dediğimiz üçüncü bölgemiz var. Bir de dördüncü bölgemiz var arkadaşlar. Dördüncü bölgede de x değerleri artı yani birinci bileşenler artı, ikinci bileşenler de eksi oluyor. Şimdi bunlar koordinat düzlemiyle ilgili verdiğimiz genel bilgilerdir arkadaşlar. Bu bilgileri bilelim. Yani lise birde gördüğümüz koordinat eksenidir aslında bu. Hatta sekizinci sınıfta görüyorsunuz bunu.
Buradaki D noktası ile I noktası dikkat ediyorsanız x ekseni üzerindeki bir noktadır. Şimdi x ekseni üzerinde olduğu için x değeri bellidir. Yani apsisi üç olan noktadır. Tabi biz bu noktadan dik bir şekilde y eksenine baktığımız zaman sıfır noktasını görüyoruz. Dolayısıyla ordinatta sıfırdır. İkinci bileşen de sıfırdır. Aynı şekilde buradaki I noktasını görüyorsunuz arkadaşlar. Burada da x değeri eksi iki. Yine y değerine baktığımız zaman ikinci bileşeninde yani y değerinin de sıfır olduğunu görüyoruz. Şimdi şunu unutmayacağız arkadaşlar. Demek ki x ekseni üzerindeki bütün noktalarda y değeri yani ikinci bileşenimiz daima sıfır olacak. Örneğin şu nokta sekiz virgül sıfır noktası, şu noktada arkadaşlar altı virgül sıfır noktası. Yani altı diye bir nokta yoktur koordinat düzleminde. Koordinat düzleminde bütün noktalar bir sıralı ikiliyle ifade edilir. Bunu kesinlikle unutmayalım arkadaşlar. Örneğin buradaki E noktası y ekseni üzerinde y değeri üçtür. Tabi y değerimiz ikinci bileşen olduğu için ikinci bileşen üçtür. Birinci bileşenimiz x eksenine baktığımız zaman dik bir şekilde x bileşeninin de sıfır olduğunu görüyoruz. H noktasına baktığımız zaman yine x değeri sıfır, y değerinin de eksi dört olduğunu görüyoruz. Demek ki y ekseni üzerindeki bütün noktalarda arkadaşlar birinci bileşen sıfır oluyor. İkinci bileşen yani y değeri de hangi noktadaysa ona göre değer alıyor arkadaşlar. Buradaki F noktasının koordinatlarına bakalım isterseniz. Dediğimiz gibi bir noktanın koordinatlarına bakarken dik bir şekilde x ve y değerlerine bakıp hangi sayılara karşılık geliyorsa o sayılar o noktanın değerleridir arkadaşlar. X eksene dik bir şekilde baktığımız zaman eksi altıyı görüyoruz. Demek ki birinci bileşenimiz eksi altı. Y eksenine dik bir şekilde baktığımız zaman da ikiyi görüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla F noktası eksi altı virgül iki. Aynı şekilde G noktasına bakalım. G noktasından x eksenine dik bir şekilde baktığımız zaman eksi beşi görüyoruz. Y eksenine dik bir şekilde baktığımız zaman eksi ikiyi görüyoruz. Devam edelim isterseniz. Buradan da bir nokta yazalım. K noktası diyelim buradaki noktaya da. K noktasından x eksenine baktığımız zaman dörtü göreceğiz. Y eksenine baktığımız zaman da eksi ikiyi. Dolayısıyla K noktası da dört virgül eksi iki oluyor. Şimdi koordinat düzlemi dediğimiz bu arkadaşlar. Ne demektir koordinat düzlemi? Bunu çok iyi öğrenmemiz gerekiyor. Bir nokta nasıl gösteriliyor? X ekseni üzerindeki noktaların ikinci bileşenleri sıfır oluyor. Y ekseni üzerindeki noktaların birinci bileşenleri sıfır oluyor. Ve koordinat düzlemi herhangi bir düzlemi dört bölgeye ayırıyor arkadaşlar. Gördüğümüz gibi bu bilgileri bileceğiz özetle. A n artı bir virgül m eksi bir noktasının x eksenine uzaklığı üç birim, y eksenine uzaklığı dört birim olduğuna göre m ve n değerlerini istemiş bizden. Arkadaşlar dedik ki x eksenine uzaklığı bulmak istiyorsanız ikinci bileşenin mutlak değerine bakacaksınız. Yani mutlak değer m eksi bir değerinin üç olduğunu bize söylemiş.
Eğer y eksenine olan uzaklığa bakmak istiyorsanız o zaman da birinci bileşenin mutlak değerine bakmamız gerekiyordu. Dolayısıyla n artı bir değerinin de dört olduğunu söylemiş mutlak değer içerisinde tabii ki. Burada m eksi birin mutlak değeri üç olduğu için m eksi bir üç de olabilir, eksi üç de olabilir. Dolayısıyla m yerine dört de yazabilirsiniz. M yerine eksi iki de yazabilirsiniz. Artık mutlak değeri bilmemiz gerekiyor burada. Aynı şekilde n artı bir değerinin mutlak değeri dört olduğuna göre n üç olabilir arkadaşlar. Bir de eksi beş olabilir. Çünkü üç olduğunda üç artı bir dört yapıyor. dördün mutlak değeri dörttür. Eksi beş olduğunda da eksi dört yapıyor arkadaşlar. Dolayısıyla m'in aldığı değerler dört ile eksi iki, n'in aldığı değerlerin de üç ile eksi beş olduğunu gördük. Koordinat düzleminde bölgelerle ilgili sorularla çok karşılaşacaksınız. Tek yapmanız gereken noktanın hangi bölgede olduğunu belirtmiş zaten. Tek yapmanız gereken arkadaşlar bölgedeki işaretlerini bilmeniz. İkinci bölge dediğimiz bölge burası, x eksi yani negatif olması gerekiyor. Y'nin artı yani pozitif olması gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla a artı iki değeri negatif yani sıfırdan küçük. iki a artı sekiz değerinin de pozitif olduğunu yani sıfırdan büyük olduğunu söylemiş bize. Burada artı ikiyi karşıya attığımız zaman a küçüktür eksi iki çıkıyor. sekizi karşıya atalım. iki a a büyüktür. Eksi sekiz, ikiye böldüğümüz zaman da a'nın eksi dörtten büyük olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yani eksi dört küçüktür a küçüktür eksi iki aralığını buluyoruz. Eğer tam sayı değerini bizden sormuş olsaydı eksi üç olacaktı arkadaşlar. Evet, örneğimizle devam edelim. Arkadaşlar bakın, sadece koordinat düzleminin tanımını bilerek çok değişik örneklerle karşılaşabilirsiniz. Sadece tanım bizim için yeterli. Yalnız buradaki örnekleri çözerken geometriyi çok sık kullanacağız arkadaşlar. Yeri geldiğinde eşkenar üçgeni, yeri geldiğinde dik üçgeni, yeri geldiğinde benzerlik, eşlik özelliklerini çok sık kullanıyoruz. Hemen okuyalım örneğimizi. Yandaki analitik düzlemde A B C eşkenar üçgen demiş. Eşkenar üçgen olduğu için her bir açımız altmışar derece. Hemen yazalım şöyle altmış dereceye arkadaşlar. O B üç O A'ya eşit demiş. O B arası O A arasının üç katı. Yani burası K ise O B arası üç K'dır demiş. üç katına eşittir demiş, demiş. Devam edelim. O D üç birim olduğuna göre O D arasının da üç birim olduğunu söylemiş. A B C üçgeninin alanını bizden istemiş arkadaşlar. Bakın eşkenar üçgen dediği için her bir açımız altmışar derece.
Burası orijin olduğu için doksan derece. Şurası da otuz derece arkadaşlar. Şuradaki otuz altmış doksan üçgeninde altmış derecenin gördüğü kenar üç, otuz derecenin gördüğü kenarı bulmak için tabii ki kök üçe bölmemiz gerekiyor. Dolayısıyla K değerini kök üç buluyoruz. üçü kök üçe böldüğümüz zaman buradaki üç K değerinin de üç kök üç olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yani eşkenar üçgenin bir kenarının dört kök üç olduğunu bulduk. Bizden eşkenar üçgeninin alanını sormuş arkadaşlar. Tabii eşkenar üçgenin alanı a kare kök üç bölü dört idi. Bunu hatırlayalım. Yani bir kenarın karesi çarpı kök üç bölü dört. Kenarımız dört kök üçtür. dört kök üçün karesini alacağız. A kare dediği için dört kök üçün karesi çarpı kök üç bölü dört bize alanı verecek arkadaşlar. dördün karesi on altı oluyor. Kök üçün karesi üç oluyor. Çarptığımız zaman kırk sekiz çıkıyor dört kök üçün karesi. Şöyle dörde böldüğümüz zaman da alanımızı on iki kök üç birim kare bulabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar. Sadece koordinat düzleminin bilgilerini kullanarak ve geometri bilgilerini kullanarak çok soru çözebilirsiniz analitikle, analitikle ilgili. Yani analitiği şöyle formüllerden oluşan bir konuymuş gibi düşünmeyelim arkadaşlar. Hemen buradaki örneğimize bakalım. A B C'de ikizkenar yamuk demiş. Yani şu kenarların birbirine eşit olduğunu, D C'nin A B paralel olduğunu söylemiş bize arkadaşlar. Devam edelim. A D, D C, B C. A D, D C yani şuranın da eşit olduğunu ve B C'nin birbirine eşit olduğunu söylemiş arkadaşlar. A noktası eksi iki virgül sıfır noktası. Şimdi burada uzunluklara daha çok dikkat edin. Yani şuradaki uzunluğun iki birim olduğunu, nokta eksi ikiye sıfır ama buradaki uzaklığın iki birim olduğunu hemen çıkaralım arkadaşlar. B noktasının da altıya sıfır olduğunu. Yani şuranın da x değerinin altı olduğunu, şu uzunluğun tamamının altı birim olduğunu, yamuğun alt tabanının da sekiz birim olduğunu görelim arkadaşlar. Tabii ikizkenar yamuk gördüğümüz zaman ikizkenar yamukta bizim en çok kullandığımız nedir? Üst köşelerden alt tabana dikmeler indirmek. Neden dikme indiriyoruz? Çünkü indirdiğimiz dikmelerde oluşan dik üçgenler birbirine eşit oluyordu hatırlıyorsanız. Yani şuradaki uzunluk iki birimse şurası da iki birim oluyor. Şu O, B arasının tamamının altı birim olduğunu bildiğimiz için şuraya da dört birim kalıyor. Tabii şu parça dört birim olduğu için üst kenarda dört birim oluyor arkadaşlar. Şuradaki üç kenarın birbirine eşit olduğunu gösterdiği için şu yan kenarlar da dörder birim oluyor. Bakın dikkat ediyorsanız burada bir tane dik üçgenimiz oluştu. Hemen dik üçgenden dördün karesinden ikinin karesini çıkardığımız zaman on altı eksi dört on iki. Şu yüksekliğin de kök on iki yani iki kök üç olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bizden yamuğun alanını sormuş. Yamuğun alanı neydi? Alt taban artı üst taban. Alt tabanımız sekiz birim.
Artı üst tabanımız dört birim çarpı yükseklik bölü iki idi arkadaşlar yamuğun alanı. Tabi ikileri sadeleştiriyoruz. on iki çarpı kök üçten alanın da on iki kök üç olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar analitik sorularının yüzde kırk, yüzde ellisi çok formül bilmemizi gerektirmeyen sorulardır. Bakın şöyle kare veya dikdörtgen şekli, şekilleriyle çok karşılaşacaksınız. Hemen bunları benim size tavsiyem noktalardan şöyle x eksenine, y eksenine dikmeler indirin. Hatta verilen şekli şöyle büyük bir kare içerisine ya da dikdörtgen içerisine alın arkadaşlar. Şimdi buradaki şekil bir kare olduğu için şuradaki açıların doksan derece olduğunu biliyoruz. Bunlar doksanar derece ve buradaki dört tane kenarın da birbirine eşit olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Bize verilen noktalardan dolayı şu kenarları da bulabiliyoruz. Şurası üç birim. Çünkü y'nin üç olduğunu, burada da x'in dört olduğunu, şu kenarın da dört birim olduğunu, hatta karenin bir kenarının da beş olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi karede bu çok sık karşımıza çıkacak. Şuradaki açıları harflendirdiğiniz zaman kareyi işlerken de ısrarla üzerinde durduğum bir bölüm bu. Şuradaki açıları harflendirdiğiniz zaman arkadaşlar şu karenin dört köşesinde kalan üçgenin bütün açıların birbirine eşit olduğunu ve doksan derecenin gördüğü hipotenüslerin de birbirine eşit olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Bakın doksan derece beşi görüyor, burada beşi görüyor, burada beşi görüyor. Dolayısıyla buradaki dört tane üçgen aslında eş üçgendir. Şu üçgende alfanın gördüğü dörttür. Buradaki üçgende alfanın gördüğü dörttür. Şurada teta'nın gördüğü üç. Buradaki üçgende teta'nın gördüğü üçtür. Şurada alfanın gördüğü dört, teta'nın gördüğü üç. Bu üçgende alfanın gördüğü dört, teta'nın gördüğü üç. Gördüğümüz gibi demek ki herhangi bir kareyle karşılaştığımız zaman yapmamız gereken o karenin köşelerine, yani köşelerinden geçecek şekilde etrafında bir kare çizip buradaki eş üçgenleri yakalamaya çalışmak arkadaşlar. Şimdi ne işimize yarayacak bu eş üçgenler? Şimdi ona bakalım. Bakın buradaki C noktasının apsisi, yani şu uzunluk yedi birim. Ordinatı yani x'e olan uzaklık dört birim, y değeri. Devam edelim. Şuradaki D noktasının apsisi, apsis dediğimiz bir noktanın y'ye olan uzaklığıdır aynı şekilde. üç birim. Ordinatı da arkadaşlar şurası yani. Burası da yedi birim. Dolayısıyla hem D noktasının hem de C noktasının koordinatlarını rahatlıkla bulduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tane dikdörtgen sorumuz. Biraz önce bir kare sorusu çözmüştük. Bu da benzer bir soru. Burada tek fark şudur. Bunu da bir dikdörtgen içerisine şöyle alalım. Köşelerinden geçecek şekilde bir dikdörtgen çizelim.
Bu da işimize yarayacak. Yalnız burada bir dikdörtgen oluştu dikkat ediyorsanız. Bir önceki örneğimizde bir kare oluşmuştu. Burada dikdörtgen oluşacak şimdi. Şimdi değerlerimizi bir yazalım. Dikdörtgen demiş. O A'nın bir birim olduğunu söylemiş. Yani şurası bir birim. O B'nin iki birim olduğunu, şuranın iki birim olduğunu, A D'nin üç A B'ye eşit olduğunu. A D üç A B'ye eşit. Yani şurası K ise şuranın üç K olduğunu. Tabii dikdörtgen olduğu için şöyle K'ya üç K değerlerimizi yazalım arkadaşlar. Bakın burada da karede dört tane eş üçgen oluşmuştu hatırlıyorsanız. Dikdörtgenlerde de benzer üçgenlerle çok karşılaşırsınız. Şöyle açıları harflendirin, korkmayın. Dikdörtgen kare sorularında açıları harflendirip benzerlik ve eşlik mutlaka arayın arkadaşlar. Dikdörtgenle kareyle ilgili soru çözerken. Bakın şuradaki üçgenle şuradaki üçgene baktığımız zaman açılarının eşit olduğunu fakat üçgenlerin birbirinden farklı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu iki üçgen arasında bir benzerlik var aslında. Burada doksan derecenin gördüğü kenar üç K, şuradaki üçgende doksan derecenin gördüğü kenar K. Yani şu üçgenin kenarları şuradaki üçgenin kenarlarının üç katı aslında. Dolayısıyla burada alfanın gördüğü kenar bir ise burada alfanın gördüğü kenar üç olur. Burada teta'nın gördüğü kenar iki ise şurada da teta'nın gördüğü kenar altı olur arkadaşlar. Bakın şuradaki iki tane üçgenin benzer olduğunu gördük. Aynı şekilde şu üçgenle şu üçgen de eşit iki üçgendir arkadaşlar. Neden eşittir? Çünkü açılar birbirine eşittir. Baktığımızda doksanın gördüğü kenarların da eşit olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla alfanın gördüğü kenar bir, burada da alfanın gördüğü kenar bir. Teta'nın gördüğü kenar iki, burada da teta'nın gördüğü kenar iki oluyor arkadaşlar. Aynı şekilde bu üçgen de bu üçgenle eşittir. Aynı şekilde bakalım hemen doksanın gördüğü üç K, alfanın gördüğü kenar üç olduğu için burada da üç. Teta'nın gördüğü kenar altı olduğu için burada da teta'nın gördüğü kenar altı oluyor arkadaşlar. Şimdi bizden hangi noktayı istemiş? Bizden C noktasını istemiş. Tabii biz bu değerleri yazdıktan sonra bütün noktaları bulabiliyoruz arkadaşlar. D noktası apsisi yedi, ordinatı üç olan bir nokta. C noktası da arkadaşlar apsisi yani y'ye olan uzaklığı altı birim. Ordinatı yani x'e olan uzaklığı da beş birim. C noktası da altı virgül beş birim oluyor. Bizden koordinatları toplamını istemiş arkadaşlar. Evet, yandaki şekilde O B kenarı x ekseni üzerinde olan A O B dik üçgeni verilmiş. O A'nın B A'ya dik olduğunu doksan dereceyi söylemiş bize arkadaşlar. A noktası dörde altı noktası olduğuna göre A B uzunluğunu istemiş bizden. Şu kenarın uzunluğunu istemiş. Şurayı istemiş arkadaşlar. Bakın bir noktayı tek başına gördüğünüz anda o noktadan x eksenine Ve y eksenine mutlaka dik indirin ki noktanın koordinatları işinize yarasın. X değeri dört. Yani bize diyor ki şu uzunluk dörttür diyor arkadaşlar. Y değeri altı. Yani şuranın da altı olduğunu, dolayısıyla şuranın da altı olduğunu söylemiş. Tabi dik üçgen olduğu için bizim aklımıza ne gelmesi gerekiyor? Pisagor gelmesi gerekiyor. Öklit gelmesi gerekiyor. Burada bir öklit yapabiliriz dikkat ediyorsanız. Şuradaki noktaya, şuradaki uzaklığa A derseniz arkadaşlar şu ikisinin çarpımının altının karesi olması lazım. Yani dört çarpı A'nın otuz altı olması gerekiyor. Dolayısıyla A değerini dokuz buluyoruz. Bizden şurayı istemiş. K diyelim. Onu da Pisagor bağıntısından rahatlıkla bulabiliyoruz arkadaşlar. Hemen yazalım. K kare eşittir altının karesi artı dokuzun karesi. Yani otuz altı artı dokuzun karesi de seksen bir. Topladığımız zaman yüz on yedi oluyor. Bu da dokuz çarpı on üçtür. Dolayısıyla üç, üç kök on üç değerini buluyoruz arkadaşlar. Evet, yine noktalarımız belirli. A, B, A, C dik doksan dereceyi söylemiş. A noktasının eksi üçe altı olduğunu. Ne dedik? Herhangi bir noktayla karşılaşırsanız oradaki noktanın koordinatlarını kullanabileceğiniz şekilde X'e dik çekin. Çünkü X'e olan dikme, yani X eksenine olan uzaklık noktanın ikinci bileşeniydi hatırlıyorsanız. Y eksenine olan uzaklık da noktanın birinci bileşeni tabi mutlak değeri. Eksi üç olamayacağı için uzunluk şurası üç birimdir. Dolayısıyla şurası da üç birimdir arkadaşlar. Devam edelim bakalım başka bir verilen var mı? Bir de eksi yedi virgül sıfır noktasını vermiş bize. Eksi yedi virgül sıfır noktası şurası tabi. X değeri eksi yedi, yani orijine kadar olan uzaklık yedi birim şurası. Dolayısıyla şuranın da dört birim olduğunu buluyoruz arkadaşlar. Bakın O D C üçgenin alanını istiyor bizden. Yani şu üçgenin bizden alanının kaç birim kare olduğunu istemiş. Yine Öklit var dikkat ediyorsanız. Hemen Öklit'ten gerekli kenarları bulalım arkadaşlar. Bakın yüksekliğimiz dört birim. Şuradaki parça, pardon yüksekliğimiz altı birim. Şuradaki parça dört birim. Şuradaki parçayı bulabiliriz. Çünkü yüksekliğin karesi dört çarpı şuraya eşit. Yükseklik altı olduğu için otuz altı eşittir dört çarpı dokuz olmalı. Dolayısıyla şu parçanın dokuz olması için şurası da altı çıkıyor arkadaşlar. Burayı da altı buluyoruz. Şimdi bu noktadan sonra tabii bizden şu üçgenin alanını istediği için bize şu kenar lazım. Yani şuradaki B değeri lazım. İsterseniz benzerlikten bulabilirsiniz. Benzerlik yapabilirsiniz.
Şu B'nin altıya oranı, altının dokuza oranı deyip benzerliği kullanabilirsiniz arkadaşlar. B bölü altı eşittir altı bölü dokuz. dokuz B eşit otuz altıdan B'nin dört olduğunu buluyoruz arkadaşlar. Tabi bizden bu üçgenin alanını istediği için alanda dik kenarların çarpımının yarısı, yani dört çarpı altı bölü iki, yirmi dört bölü ikiden alanın da on iki birim kare olduğunu buluyoruz arkadaşlar.